Odamız bin sekiz yüz doksan sekiz yılında ve güneşi biraz daha farklı görmesinden, yani bundan kaynaklanan bir Allah bir lezzet vermiş bir ilimize.
Çocuklar bizim çocuklarımızla eğitim kaynakları için mücadele edecekler mi? Edecekler. Gelecekte iş için mücadele edecekler mi? Edecekler, oluyor. Hastanede mücadele edecek mi? Peki babalarınız size bu ülkeyi böyle mi verdi? Dedeleriniz babalarınıza böyle mi verdi? Yollayacak mıyız Suriyelileri, Afganları?
İnşallah ülkeyi biz kendi özümüze teslim alacağız.
Evet. Kim olduğunu biliyor musunuz? Burada yatan kim?
Topal
Ne yapmış Topal Osman?
Giresun'u kurtarmış.
Giresun'u kurtarmış. Türkiye'yi kurtarmış.
Hocam merhaba.
Hoş bulduk.
Abi hoş geldin ya.
Hoş bulduk. Hoş. Yollayacağız inşallah. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Onlar yeter ki vatanlarına dönsün. Biz de vatanımızda yaşamaya devam edelim.
İnşallah.
Huzur içinde. Diğer partilerin eğitimle ilgili, eğit, ekonomiyle ilgili, sağlıkla ilgili, güvenlikle ilgili politikaları var. Bir şeyler söylüyorlar. Doğru, yanlış. Ama sığınmacıların geri dönüşüyle ilgili hiçbirisinin samimi bir politikası yok. Aslında politikası yok. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sağ olun.
Başarılar dilerim.
Sağ olun.